Ceviz suyu faydaları nelerdir? Limonlu ceviz suyu faydaları. Sağlıklı ve kalıcı kilo vermek için, doğru beslenme ve egzersizin yanında, zengin besin değerlerine sahip, uzun süre tok tutan kürlerin de düzenli olarak tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Ceviz suyu da, bu kürlerin başında gelerek, gün içinde daha uzun süre tok tutarak, kontrolsüz yemek yemenin önüne geçerek, daha hızlı kilo vermeyi sağlamaktadır.
Peki ceviz
Suyu kürü nasıl hazırlanır? Sağlıklı ve zinde bir vücut için, doğal ürünlerle beslenilmesi, bununla birlikte bitkisel kürlerin hazırlanması tavsiye edilmektedir. Doğal ve evde hazırlanan bitkisel tarifler, daha kalıcı kilo vermeye yardımcı olurken, birçok hayati hastalığın oluşmasına engel olmaktadır. Ceviz suyu da, bitkisel zayıflama yöntemleri arasında, en çok tercih edilendir. Ceviz suyu, hızlı ve kalıcı kilo vermeyi sağlarken, yüksek kolesterolü normal seviyesine indirerek, kalp ve damar sağlığını korumaktadır. Oldukça kolay hazırlanan ceviz suyu, her sabah aç karnına tüketilmesi önerilmektedir. Ceviz suyu ile nasıl kilo verilir? Diyet yaparken çoğu insan, çok az yemek yiyerek bağışıklık sistemini zayıflamasına neden olur.
Böylece
Hastalıklara karşı, vücut direncini azalır ve çok çabuk hastalanır. Diyet yaparken dikkat edilmesi gereken vitamin ve mineral bakımından zengin, daha hafif besinlerin tüketilmesine özen gösterilmelidir. Besinlerin doğru kombinasyonla ve doğru pişirme şekliyle tüketerek, diyet listeleri oluşturulmalıdır. Ceviz suyu ise, vücudun günlük ihtiyacı olan besin değerlerini, en doğal ve sağlıklı şekilde aldıktan sonra, destekleyici kür olarak güne başlarken ya da gün içinde tüketilebilmektedir. Ceviz suyu, kan şekerini dengelemektedir. Bundan dolayı ani acıkmaların önüne geçer ve öğünlerde kontrolsüz yemek tüketiminin önüne geçer. Yüksek protein içeren ceviz suyu, uzun süre tok tutarak, gün içinde daha çok yemek yeme ihtiyacını kısmen azaltır. Yüksek besin değerlerine sahip olan ceviz suyu, diyet yaparken çok sık meydana gelen vitamin ve mineral eksikliğini engelleyerek, vücudun günlük ihtiyaç duyduğu besin değerlerini karşılamaktadır. Bağışıklık sistemini güçlendirerek, hastalıklara karşı vücut direncini arttırmaktadır. Sindirim sistemini düzenleyerek, bağırsakların daha düzenli çalışmasına yardımcı olur. Kabızlıktan kaynaklı meydana gelen şişkinliğe iyi gelir. Kan dolaşımını hızlandırarak, yüksek kolesterolün düşmesini sağlar. Kalp ve damar sağlığını koruyarak, kalp krizi riskini azaltmaktadır. Ceviz suyu diyeti nasıl yapılır?
Belli bir diyet ve
Spor programına bağlı olarak, destekleyici bir kürdür.
Yani diyetin
Daha çabuk sonuçlanması, daha kalıcı kilo vermek için, sabahları aç karnına, kahvaltıdan 20 ila 25 dakika önce içilmesi tavsiye edilir. Ceviz suyu nasıl hazırlanır?
1 ya da 2
Adet bütün ceviz, geceden bir bardak suyun içine atılır ve tüm gece bekletilir. Sabah olunca, aç karnına içilir. Gün boyu tokluk hissi vererek, bağırsakların daha hızlı çalışmasını sağlayarak, vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı olur.
Limonlu ceviz suyu faydaları. Zayıflama sürecini hızlandırmak ve tüm vücudu toksinlerden arındırmak için hazırlanan ceviz suyuna limon sıkılması etkisini daha da arttırmaktadır. Limon ceviz suyu ayrıca kalp ve damar sağlığı için de oldukça önemlidir. Ayrıca vücutta biriken ödemin en kısa sürede atılmasına da yardımcı olmaktadır. Sarımsak ve ceviz suyu kürü ile zayıflama. Bir bardak suyun içerisine 2 adet ceviz ve bir diş sarımsak atılarak gece boyu bekletilir. Sabah uyanınca, kahvaltıdan 20 ila 25 dakika önce su içilir ve ceviz ve sarımsaklar parçalar halinde yutulur. Sarımsak ve ceviz, vücuttaki iltihap ve enfeksiyonların sökülmesine yardımcı olarak, kilo vermenin yanında bağışıklık sistemini de korumaktadır. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.